Kayıp Tanrılar Ülkesi. Bir sonraki bölüm. Mobilyasız sorgu odasındaki tek masada oturmuştu Otto. Önünde duran ağzına kadar dolu plastik bardağa elini bile sürmemişti. Birkaç saat önce kavga ettiği Yıldız ve Tobias'ı ikna etmek için çabalıyordu. Özür dileriz. Gerçekten özür dileriz. Polis olduğunuzu bilseydik böyle davranmazdık. Yüzünün kanını temizlemişti. Şekilsiz kafasında ve yamulmuş burnunda beyaz bandajlar vardı. Burnundaki bandaj daha kalıncaydı. Daha sıkıydı, bu yüzden olsa gerek sesi bir tuhaf çıkıyordu. Baltayı taşa vurduğunu anlayınca o kabadayı tavırları bırakmış, saygılı bir vatandaş olmuştu. Evet, biz asla devletimize karşı gelmeyiz. Alman polisiyle hiçbir meselemiz olamaz. O Arjantinli sanatçı bozuntusunu görünce kafamız karıştı diye savunmasını sürdürdü. Rafael mi ne adı? Almanya düşmanı, yozlaşmış bir sanatçı. Eliyle bizi gösteriyordu. Yanında siz vardınız o zaman. Yanlış anladık. Üzerinizde deri ceketler, kot pantolonlar. Sizi işgal evinde kalan solcular zannettik. Özür dilerim. Polis olduğunuzu bilseydim asla böyle da- böyle davranmazdım. Saygısızlık etmezdim. Böyle söylemesine rağmen Yıldız'a değil Tobias'a bakıyordu. Oysa burnundaki ve kafasındaki yarayı açan bu aplak yüzlü, eli ağır polisti. Üstelik dört kişilik sorgu masasında başkomiser tam karşısında oturuyordu. Tobias şefinin yanındaki sandalyeye yerleşmişti. Elbette Otto'nun dava arkadaşları Christopher'la Matthias yanlarında değildi. Onlar farklı odada, odaya koymuşlardı. Otto'nun sanki kırk yıllık dostlarıymış gibi yakın davranması aslında bizimkilerin işine geliyordu. Avukatını istese, benim adıma sorulara, benim adıma soruları o yanıtlasın dese işler epeyce uzayacaktı. O yüzden hiç değilse bir süre Otto'yu hayal kırıklığına uğratmakta, uğratmamakta yarar vardı. Kafe seksen sekizin sahibini ne kadar fazla konuştururlarsa o kadar iyiydi. Olan oldu Bay Fischer, dedi Yıldız, duygularını belli etmeden. Biz işimize bakalım. Konuşmalarınızı kaybet, kaydetmem gerekiyor. Sizin için bir sakıncası var mı? Otto'nun gri gözlerinde bir kuşku bulutu belirdi ama çok sürmedi. Hemen uzlaşmacı tavıra döndü. Elbette kaydedebilirsiniz. Ne sakıncası olacak? Yine dayanamayıp sordu. Bir başka mesele mi var? Yani böyle... Tobias sanki duymamış gibi az önce patakladığı adama boş gözlerle bakarken Yıldız önündeki butona basarak mikrofona günün tarihini ve saatini söyledi. Başkomiser Yıldız Karasu ve Komiser Tobias Becker zanlı Otto Fischer'ın sorgusuna başladılar dedikten sonra bakışlarını adama çevirdi.
Açığa kavuşturulması gereken konular var diyelim. Sizin de yardımınızla hemen halledeceğimize inanıyorum. Temkinli bir gülümseme belirdi zanlının biçimsiz suratında. Ben her türlü yardıma hazırım. Arkadaşlarım da öyle. Teşekkür ederim Bay Fischer dedikten sonra önündeki dizüstü bilgisayara baktı. Rafael'i nereden tanıyorsunuz? Sizin deyiminizle Arjantinli sanatçı bozuntusunu. Mekanınız için resim falan mı çizdi? Küçümseyen bir ifade belirdi adamın yüzünde. Hayır, öyle kaba bir adamla çalışmam. Zaten resimleri de berbat. Kimse resimlerine ilgi göstermediği için duvarları kirletiyorlar. Bir de Türk arkadaşı var bunun. Cemal diye konuşmasını böldü Tobias. Cemal Ölmez. Onu tanır mıydınız? Otto'nun suratı allak bullak oldu. Yine hemen cevap vermedi. Tanırım diyebildi sonunda. O da en az bunun kadar yeteneksiz, bir o kadar da cüretkar. Boş buldukları her yere iğrenç resimler yapıyorlar. Göz zevkimizi bozuyorlar. Sağ elinin işaret parmağını usulca havaya kaldırdı Yıldız. Siz ne eğitim almıştınız Bay Fischer? Esilip büzülmeden gururla yanıtladı. Liseyi bitirdim. Yıldız duygusuz bir sesle, sonra dışarıdan eğitim aldınız herhalde resim konusunda diyorum. Lafın ucunun nereye gideceğini anlamıştı Otto. Almadım ama bir resmin kötü olduğunu anlamak için eğitim almaya gerek yok. Çizdikleri şeyler berbattı. Gerçekten berbat. Gören herkes anlardı bunu. Komşular da rahatsız olmuş zaten. Bize şikayet ettiler. Siyah kaşları çatıldı Yıldız'ın. Demek şikayet ettiler. Peki hangi sıfatla? Siz polis misiniz? Güvenlikten sorumlu devlet memuru musunuz? Baltayı taşa vurduğunu anlamıştı neonazi. Hayır öyle değil başkomiserim, yani polisimizin işi biliyorsunuz başından aşkın. Mahalle, mahallede bürokrasiyle uğraşmamak yerine size geliyor diye güya destek verdi Tobias. Siz de vatandaş olarak sorumlu kalıyor, duvarlara resim yaparak kamu düzenini bozan yabancılara hadlerini bildiriyorsunuz. Tobias'ın samimiyetinden emin, samimiyetinden emin olmayan Otto hemen onaylamadı. Hani hadlerini bildirmek demeyelim, elimizi taşın altına koyuyoruz diyelim. Yıldız'a döndü yeniden. Yanlış anlamayın lütfen. Sizin gibi Alman yaşamına uyum sağlamış, devletin içinde başkomiserlik rütbesine kadar yükselmiş insanlara saygımız sonsuzdur. Ancak Berlin'in sokaklarında hala Asyalı gibi dolaşanlara, Orta Doğulu gibi davrananlara, davrananları uyarmak zorundayız. Bu kadar çok işitmişti ki bu konuşmaları artık öfke bile duymuyordu Yıldız. Yeniden bilgisayarına göz attı.
Bu amaçla devriye yürüyüşleri de düzenliyor musunuz? Uygunsuz bulduğunuz davranışları sergileyenlere müdahale ediyor musunuz? Yıldız'ın bilgisayarındaki kendi dosyasına baktığını, Yıldız bilgisayarda kendi dosyasına baktığını anlamıştı Otto fakat geri adım atmadı. Arnavutlar Berlin'in göbeğinde müze adasının ortasında kumar oynatıyor. Rumenler güya yardım adı altında insanları dolandırıyor. Türkler Artemis'te herkesin gözü önünde fuhuş yaptırıyor. Aşağılık ırklardan yüzlerce hırsız, yüzlerce dilenci, yüzlerce dolandırıcı var sokaklarda. Görüntü olarak da ruh olarak da şehrimizi kirletiyorlar. Alaycı bir sesle mırıldandı Tobias. Duvarlara da gökkuşağı resimleri yapıyorlar. Alaycı tınıyı fark etmişti Otto. O masum bir gökkuşağı değil Bay Becker. Sapıkların bayrağı. O resim insanoğlunun her türlü bozuluşunu simgeliyor. Cinsel, dinsel, ırksal her türlü yozlaşmayı. Lafın uzaması Yıldız'ın canını sıkmaya başlamıştı. Siz de bu yüzden o resim yapan sanatçıları dövmeye kalktınız, öyle mi? Başkomiserin sesinden öfkeyi anlamıştı Otto. Ortamı yumuşatmak için lafa girmeyi denedi ama fırsat bulamamıştı. Şu işe bakın ki o sanatçılar, o sanatçılardan biri kavga etmek, kavga etmekte resim yapmaktan daha ustaydı. Hadlerini bildirmek için gittiğiniz yerden bir araba sopa yiyerek ayrılmak zorunda kaldınız. Üstelik kasaturanızı da orada bırakarak. Otto'nun yumru yumru pa- Otto'nun yumru yumru patatesi andıran suratı kirli bir sarıya döndü. Ne kasaturası? Yıldız şaşırmış gibi söylendi. Üzerinizde taşıdığınız kasatura, kabzalı bıçak da diyebiliriz. Sizinki gerektiğinde tüfeğe takılıp süngü olarak da kullanılan cinstenmiş. Hani Führerimizin şanslı şanlı ordusunun kullandığı o keskin kasaturalardan biri. Bugün meslektaşımın suratını parçalamak için savurduğunuz kasaturadan bahsediyorum. Otto'nun yanıtını beklemeden yardımcısına döndü. Öyle değil mi Toby? O keskin bıçakla suratına, suratına bir daha hiç çıkmayacak bir imza atmayacak mıydı Bay Fischer? Bir üzüntü maskesi takındı Tobias. Ne yazık ki öyle. Alıngan gözlerle Otto'ya baktı. Üstelik bunu büyük Alman devletinin şerefli bir polisine yapacaktın. Masada öne eğildi. Öyle değil mi? Sen bana bu kötülüğü yapmayacak mıydın? Neonazi ne diyeceğini bilemiyordu. Kısa süreli bir hafıza kaybı yaşıyorsunuz galiba diye üzerine gitti Yıldız. Kasaturanızı buraya getirebilirim. İçeride delil, tor- delil torbasında duruyor. Görmek ister misiniz? Kapanı kısıldığını fark eden Otto sıkıntıyla kıpırdandı.
Hayır, hatırlıyorum elbette. Tekrar özür dilerim Bay Becker. Sizin polis olduğunuzu bilseydim asla yapmazdım. Hem önce siz saldırdınız diyecekti ki kayıtlara geçmemesi için yanlış anlaşıldı diyerek yeniden tansiyonu düşürmeye çalıştı Yıldız. Biz konuşmamıza dönelim. Söyler misiniz Bay Fischer? Dün gece saat yirmi üç ile yirmi dört arası neredeydiniz? Gözlerini kısarak masanın karşısındaki karşısındakileri süzdü Otto. Hayır, bu polisler dost değildi. Bunu anlamıştı. Ama neyi nereye kadar biliyorlardı onu merak ediyordu. Niye, ne oldu ki dedi elini göğsüne kavuşturarak. Aynı sakin ses tonuyla açıkladı Yıldız. Baştan da söylediğim gibi önemsiz bir ayrıntı. İddiaları karşılaştırmaya çalışıyoruz. Sizin ifadeniz çok önemli. Anlıyorum. Güya hatırlatmaya çalışır gibi çenesini sağ elinin içine aldı. O saatlerde kafede olmam lazım. Evet, sanırım kafedeydim. İyi polisi oynamayı sürdürdü Tobias. Daha kesin konuşmalısınız. Size yardım etmemizi istiyorsanız böyle davranmamalısınız. Yardım etmekmiş diye geçirdi içinden Otto. Beni tuzağa çekmeye çalışıyorsunuz. Ama biraz daha dişini sıkması gerektiğini biliyordu. Kafa, kafedeydim, hatta Christopher'la Matthias da yanımdaydı. Müzik dinledik, bira içtik. Yıldız yine önündeki dizüstü bilgisayara baktı. Emin misiniz Bay Otto? Hiç dışarı çıkmadınız mı? Saat yirmi üç ile yirmi dört arası diyorum. Gri gözleri telaşla kıpırdandı Otto'nun. Belki de çıkmışımdır. Bazen bunalıyorum kafede, bir saat falan yürüyorum. Masada bir sessizlik oldu. İki polis de bakışlarını zanlının üzerine dikmişlerdi. Tobias sağ elinin iki parmağıyla ritmik olarak masaya vurmaya başladı. Gerilime daha fazla dayanamayan Otto, "Evet hatırladım, yirmi üç gibi çıktık kafeden" diyerek durumu kurtarmaya çalıştı. Aferin dercesine gülümsedi Tobias. Christopher'la Matthias da yanınızda mıydı? İşlerin kötü bir yere İşlerin kötü bir yere bağlanacağını sezmişti Otto. Sol kaşından biraz daha yüksek olan sağ kaşı iyice aşağı indi. Yanımdaydı, ne olacak? Sesi gitgide yükseliyordu. Nereye varmak istiyorsunuz? Sessizce güldü Yıldız. Sakin olun Bay Fischer. Polisten size kötülük gelmez. Az önce söylediğiniz gibi Alman devletinin memurlarıyız. Aynı taraftayız yani sizle. Suç işlemediyseniz tabii. Öfkeyle yanıtladı Neonazi. Ben suç falan işlemedim. Şehrimizi bir virüs gibi saran, Almanya'yı elimizden almaya çalışan yabancılara karşı olmak eğer suç değilse.
Otto sinirlendikçe polisler sakinleşiyordu. Yabancılara karşı olmanın ne anlama geldiğine bağlı. Karşı olmak derken Alman Anayasası'nın koyduğu yasaları çiğnemeleri, çiğnemelerini kastediyorsanız sıkıntı yok. Böyle bir eylemi gördüğünüzde polise şikayet edersiniz. Ancak siz kimseye müdahale edemezsiniz. Duvarlara resim yapıyorlar diye insanlara saldıramazsınız. Alman olsun, Türkiye kökenli olsun, Arjantinli olsun hiç kimseyi tehdit edemezsiniz. Çünkü hepsi Alman Anayasası'nın güvencesi altındadır. Ama daha korkuncu kavgada elinizde ama daha korkuncu kavgada elinizden kasatur, kasaturanızı aldılar diye evlerini basarak insanları öldüremezsiniz. İntikam almak için o kasaturayı o kasaturayla insanların kalbini sökemezsiniz. Otto'nun suratı kirli sarıdan kirli yeşile dönmüştü. İftira ediyorsunuz. Ben kimseyi öldürmedim. Kimsenin kalbini sökmedim. Panik içinde etrafına bakındı. Daha fazla konuşmayacağım. Avukatımı istiyorum. Avının kaçacak yeri olmadığını bilen bir avcının güveni içindeydi Yıldız. Tabii nasıl isterseniz. Hemen avukatınızı çağırabiliriz. Yalnız şunu hatırlatmama izin verin. Cinayet saatinde olay yerinin yakınlarında olduğunuzu gösteren görüntüler var. Sizin ve Christopher, sizin Christopher ve Matthias'ın. Ayrıca görgü tanıkları da var. Kasaturayı cinayet mahallinden aldığınızı da biliyoruz. Avukatınızla görüşmek yerine bizimle iletişime geçerseniz ceza indirimden yararlanmanız için elimizden geleni yaparız. Şefini onaylamak istercesine başını salladı Tobias. Aynen öyle Bay Fischer. Avukat daha çok para almak için işi, <laughs> işi uzatır. Siz de boş yere umutlanırsınız. Elinizdeki, elimizdeki bu tanıklar ve bu kanıtlarla bu işten yırtamazsınız. Gelin anlatın. Biz de gelin anlatın bize. Siz de rahatlayın biz de. Böylece daha az ceza yersiniz. Mahkemeye çıkmış, hükmü yemiş, hapishaneye götürülüyormuş gibi çökmüştü Otto'nun omuzları. Onu ben öldürmedim. İnanın ben öldürmedim. Amacımız o Türk'ü korkutup kasaturayı almaktı. Pişmanlıkla başını salladı. Aptal kafam. Niye o bıçağı almaya karar verdimse? Chris ve Matse de yapma dediler ama altı üstü bir kasatura dediler. Hatta sizin elinizdeki kasaturayı satın aldılar bana. Bu işten vazgeçeyim diye ama vazgeçemedim. Kendime engel olamadım. Ama ben kimseyi öldürmedim. Evet, o eve gittik. Binanın kapısından girince gürültülü bir müzik duyduk. Şu heavy metal şarkılarından biri. Daha önce hiç duymamıştım. Dairenin önüne gelince kapının açık olduğunu fark ettik. İçeri girdik. Cemal denen ressam duvardaki kral resminin önünde kanlar içinde yatarken bulduk. Dönüp kaçtık. Samimi görünüyordu. Ne var ki planlı cinayetleri işleyenlerin çoğu sorguda samimi görünürdü.
Cinayeti sen işledin diye ısrar etmek pek işe yaramazdı. Ayrıntılara yoğunlaşarak yalanlarını bulmak daha iyi sonuç verirdi. Öyle yaptı Yıldız. Kasatura'da luminal testi yapacağız. Cemal'in kanı çıkarsa yanarsın. Dudakları titremeye başlamıştı Otto'nun. Hayır çıkmayacak çünkü elinizdeki kasatura yeni kasatura. Anında yapıştırdı soruyu Tobias. Eskisi nerede o zaman? Nereden bileyim? Adamı kanlar içinde, kanlar içinde görünce kaçtık. Belki de katil almıştır. O sırada kapı açıldı. Üniformalı bir polis memuruyla yanında şık giyinmiş bir adam göründü. Masada oturan polislere bakarak mağrur bir tavırla açıkladı. Merhaba, ben Helmut Berger. Bay Fischer'ın avukatıyım. Zanlıya dönerek gülümsedi. Artık konuşmak zorunda değilsiniz Bay Fischer. Bundan sonra soruları ben yanıtlayacağım. Otto bizimkilerden daha çok şaşırmıştı. Ne, kim gönderdi sizi diye safça söylendi. Helmut Berger'ın iri yeşil gözlerinden sağındaki neşeyle, sağındakini neşeyle kırptı. Dostlarınız Bay Fischer. Sizi asla kaderinize terk etmeyecek dostlarınız. Devam videoları için lütfen kanala abone olmayı unutmayınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.